Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Fit yirmi bir serimizin son videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, ilk gün aldığım ve bu sabah ilk gün almış olduğum ölçülerimi ve bu sabah almış olduğum ölçülerimi sizlerle paylaşacağım. Yapmış olduğum program hakkında detaylı bir konuşacağım. Aynada vücuduma baktığımda olan değişimlerden bahsedeceğim. E, programdaki beğenip beğenmediğim e, bazı yerler var. Oralar hakkında konuşmak istiyorum. Yeme içme düzenimden, birkaç spor programları çeken, sporla alakalı videolar yapan, düzenleyen insanlar, insanlar önermek istiyorum. Ve ben bundan sonra nasıl bir program izleyeceğim, neler yapacağım, nasıl bir beslenme düzenine geçiş yapacağım, bunlardan bahsetmek istiyorum. O zaman video başlasın. Programa başladığım, başladığımda ayın on biriydi. Yani on bir Ocak'ta ben bu programa başladım. Sabah programa başladığım ilk sabahta direkt ölçümlerimi aldım ve o ölçümlerimi defterime not ettim. Ve son olarak da programım dün bitti benim. Bugün de sabah kalktım, direkt vücut ölçümlerimi aldım. Onlar şimdi buraya gelsin. Şimdi ayın on birinde belim altmış dokuz santim çıkmış. Bugün ise belim tam altmış altı santim. Alt karnım, yani göbek deliğinin hemen aşağısı alt karın oluyor. Alt karnım ayın on birinde seksen üç santim çıkmış. Bugün ise yetmiş yedi santim çıkmış. İşte bu beni en mutlu eden şey diyebilirim bu ölçüm sonuçlarında. O alt karnım hiçbir zaman gitmiyordu. Yani yine ne kadar spor yapsam, ne kadar beslenmeyi düzene soksam bile o alt karnım böyle baktığımda bir şişlik her zaman oluyordu. Ama şimdi o şişliğin olmadığını görüyorum ya aynadan bakınca bile inanılmaz mutlu oluyorum. Sonuçta da yetmiş yedi santime indirdiğimde de gerçekten çok mutlu oldum. İç bacağım e, ayın on birinde elli yedi santim. Bugün ölçtüğümde ise elli üç santim. Bu da gayet güzel. Ayın on birinde kolum yirmi altı santim. Bugün ise kolumu ölçtüğümde yirmi yedi santim. Sırtım seksen beş santim ilk ölçtüğümde, bugün ise seksen sekiz santim. Şimdi bu iki sonucun bu yüksek çıkmasının nedeni ise kullandığım ağırlıkları yüksek tutmam. Kollarımın ve sırtımın biraz daha genişlemesini ve daha kaslanmasını istediğim için ağırlıklarımı yüksek tuttum. Ve sırtımın incelmesini isteseydim eğer daha düşük ağırlık kullanırdım veya ağırlık kullanmadan hareketleri yapardım ki bir incelme yaşamak isteseydim. Ama bu sonuçtan da çok mutluyum çünkü benim amacım zaten kolum ve sırtımın büyümesini sağlamaktı.
Basenim ise doksan altı santimden doksan santime inmiş. Ee, bu sonuçlar beni çok mutlu etti. Bacağımın çıkıntılı görüntüsünün gitmesi beni inanılmaz rahatlattı artık. Sonuçları böyleydi. Aynadan vücuduma baktığımda ise gözlemlerimi söyleyeyim. Dediğim gibi alt karnımda kesinlikle bir incelme, o bir bir şöylelik vardı yani o alt karnımda yandan baktığımda o artık yok. Bildiğiniz dümdüz bir karın. Kalçam, norm, benim kalçam hep ım, çıkıntısız. Böyle biraz daha düz bir kalçaydı. Ama artık o çıkıntı oluştu yani. İç bacağım ise e, o bir çıkıntı olurdu iç bacağımda da yine alt karnımda olduğu gibi. Onu da böyle daha aza indirdiğim için, daha az çıkıntılı olduğu için mutluyum. Şimdi programın detayından biraz bahsedeyim. Programlar kesinlikle e, tüm vücut çalıştıran programlardı. Yani sadece bir bölgenize odaklanan bir program değildi. Bütün vücudunuzu çalıştırıp, bütün vücudunuzu çalıştırıp vücudunuza bir, bir değişim oluşturmak için yapılmış olan bir programdı. Spora yeni başladıysanız benim yapmış olduğum bu on üç günlük programın sizlere uygun olduğunu düşünmüyorum. Sadece bu program hakkında konuşuyorum ama ben şu an altını çizerek söylüyorum. E, çünkü temposu çok yüksek yaptırdı. Antrenmanların ağırlığı da yüksek. Hani eğer spora başladıysanız, ilk başladıysanız bu programı sizlere önermem. Ama Lili'nin diğer programlarına bakabilirsiniz. Oğlum programda beğenip beğenmediğim yerleri biraz defterime not aldım. Şimdi sizlere onlara bahsedeyim. Programda beğendiklerimden ilk olarak başlayayım. Program kesinlikle vücudunuzun her kasını ama her kasını çalıştırıyor. Yani hissediyorsunuz yani o kasın çalıştığını deli gibi hissediyorsunuz. Çünkü siz o sporu yaparken böyle böyle tit, zıngır zıngır titriyorsunuz neredeyse o hareketleri yaparken. Kardiyo, hele ki kardiyo antrenmanları o kadar iyi kardiyo ki antrenmanı bitirdiğimde saatimden baktığımda yaktığım kaloriyi yani üç yüz küsürlerde yakmış oluyorum. Bu gerçekten çok iyi bir şey. Bölgesel olarak çalıştırdığı, yaptırdığı videolarda ise hareketler o kadar nokta atışı hareketler ki gelişiminizi sağlıyor. Kasınızın iyi gelişmesini sağlıyor. Çünkü yaptırmış kasınızın çok iyi gelişmesini sağlıyor ki çünkü hareketi yaparken zaten anlıyorsunuz zorlanmanızdan ve kasınızın size verdiği tepkiden, yaşamış olduğunuz acıdan titriyorsunuz böyle dediğim gibi. Şimdi beğenmediğim yerler ise Çok fazla konuşuyor hareketleri yaptırırken. Yani <laughs> bazı günler oluyor. Hatta bazı günler değil. İlk iki günden sonra aa yeter artık çok konuşuyor deyip sesini kapattım, çok oldu. Sürekli spor yaparken orada birinin e, konuşması. Çünkü insan normal olarak spor yaparken müzik açıyoruz ve kendimizi o şekilde motive ediyoruz. Tamam, bizde de müzik var ama sesi, kendi konuştuğu ses müzik sesini bastırıyor yani. Çok konuşuyor gerçekten. Benim yapmış olduğum program yüksek bir program olduğu için, seviyesi yüksek bir program. Bu kadar seviyesi yüksek bir programda sadece bir günü dinlenme koyması çok eksi oldu bende. altıncı güne kadar herhangi bir dinlenme yoktu. Her gün spor yapıyoruz. altıncı güne kadar herhangi bir dinlenme olmadığı için dördüncü günde sabah yataktan kalkamadım yani bacağımın, kalçamın, karnımın acısından o gün böyle dinlenmek istiyorum diyerek e, spor yapıyordum. Bu iyi bir şey değildi. Çünkü e, kaslarımızın dinlenmesi, yenilenmesi gerekiyor. Koyması e, çok geç olmuştu bence. Zaten on üç günlük bir programda sadece altıncı gün sadece bir kere dinlenme koyması da biraz kötü olmuş bence. Yine dediğim gibi ilk başlayanlar için uygun bir program değil. Bakın tekrar diyorum. Bir gün dinlenme vermesi, çok yoğun bir antrenman şekli. Neredeyse elli dakika bir saate yakın spor yapıyoruz. Programı uygularken ki yapmış olduğum beslenme düzenimden söz olarak bahsetmek istiyorum. Zaten şu ana kadar çekmiş olduğum videolarda e, gördünüz neler yiyorum diye. Yediğim şeyler sizin de gördüğünüz gibi evde ne yemek varsa, annem ne yemek pişirdiyse ev yemekleri, sulu yemek ağırlıklı bir yeme düzenim oldu. Eğer kendi yapmış olduğum ekmek varsa evde ekmeği o şekilde tükettim. Kesinlikle kendimi aç bırakmadım. Akşam yemeğimde ise evde ne yemek varsa, dediğim gibi evde ne sulu yemeği varsa onu yedim. Akşamları da saat yediden sonra herhangi bir şey yemeyerek günümü kapatıyordum. Ee, şekerli herhangi bir yiyecek, bir gıda tüketmedim. Lilly dışında başka önereceğim kişiler. Eğer spora yeni başladıysanız kesinlikle önereceğim insan Chloe'dir. Fitness Blender'ı kesinlikle önerebilirim. Fitness Blender'ı kesinlikle önerebilirim. İki, iki karı kocanın yapmış olduğu e, videoları var. YouTube'da videoları var onların. E, kilo vermek istiyorsanız var, pilates yapmak istiyorsanız, ha ben stretch yapayım, esneyim diyorsanız var, yoga yapmak istiyorum diyorsanız var. Bu şekilde onların da videoları var. Eğer işte orta seviyeyim veya yüksek seviyeyim, evde spor yapmak istiyorum diyorsanız Lilly kesinlikle önerim. Türklerden biraz öneri de bulunayım. Ama kesinlikle Buğçe yaptırmış olduğu, yaptırdığı, YouTube'da yine onun antrenmanları da, programları da kesinlikle çok etkili programlar. Buğçe her seviyeye uygun videoları var. Kesinlikle bakın, önerin, öneririm. Önereceğim diğer insan ise Tuğçe Alpay. Yine onu YouTube'dan videolarına ulaşabilirsiniz.
İnanılmaz güzel bir fiziği var. Yani o kadar güzel bir fiziği var ki böyle kadının fiziğine baka kalıyorum böyle bazen. Yani o kadar güzel bir fiziği olan insan tabii ki de çok güzel antrenmanlar yaptıracaktır. Tuğçe de Buğçe gibi her seviyeye uygun antrenmanları, yine istediğiniz her antrenman şeklini, video şeklini ondan bulabilirsiniz. Bacak, kalça, esneme, streç, spor salonu için ayrı videolar, ev için ayrı yapabileceğiniz hareketli videolar çekiyor. Kesinlikle o ikisine bakmanızı öneririm. Peki ben bundan sonra ne yapacağım? Ondan biraz bahsedeyim. Ben bundan sonra yapacağım antrenman şekli ise kesinlikle ağırlık olacak. Yani artık ağırlık antrenmanlarına başlayacağım. Çünkü daha kaslı ama böyle kaslı deyince böyle spor salonlarındaki böyle aşırı aşırı kaslı insanları aklınıza getirmeyin sakın. Kaslı, güçlü, fit bir görünüm istiyorum. Ama kaslı bir görünüm istiyorum. O yüzden kesinlikle yüksek ağırlıklarla çalışacağım. Ağırlık antrenmanlarına başlıyorum. Eğer isterseniz o antrenmanlarımdan da birazcık sizlere video çekebilirim. Çünkü bu yapmış olduğum programdan çok farklı şeyler oluyor onun içerisinde. Farkı da kardiyonun biraz daha az tutulup, tabii ki de kardiyo yapıyoruz. Kardiyonun biraz daha az tutup ama yapabileceğim en maksimum ağırlıkta yaptığım antrenman şekilleri. Benim serüvenim de işte böyleydi. Umarım bu videoları çekerken sizleri motive etmişim. Çünkü birkaç mesaj aldım. İşte Zeynep senin sayende ben de hep spor yapmaya başladım diye bana mesajlar, işte spor yaparken fotoğraflar atıyorsunuz. İşte sonuçlarımı en son ben de sana atacağım Instagram'dan diye mesajlar aldım. Bunlar beni çok mutlu etti. Sizlere de motive edebildiğim, sizleri de spora yönlendirdiğim için çok mutluyum. Çünkü spor sadece zayıflamak için görülmemeli bence. Spor kendi vücudumuza yaptığımız, sağlıklı kalabilmek için yaptığımız bir yatırım olarak görülmeli. Siz nasıl sporu sadece zayıflamak olarak yaptığınızı beyninize sürekli söylerseniz bir yerden sonra o yürümüyor, olmuyor. Çünkü bırakıyorsunuz sıkıldım diye, ama kendinizi daha zinde, daha sağlıklı geleceğe, yaşlılığınıza yatırım yapmak için yaparsanız sporu, o zaman daha keyifli, daha keyifli bir hale geliyor. Bu düşüncede olursanız daha sürdürülebilir bir hal almış oluyor. <sighs> Çok konuştum ama güzel oldu. Ee, serimizin sonuna geldik. Dediğim gibi umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.